Aslanımla İbrahim Paşa senin gebelik havadisinle seferde maneviyat bulacaklar.
Validem, izniniz olursa bu havadisi hemen vermeyelim. Kalbim bunun heyecanına henüz intibak etmemişken... maazallah bir aksilik vuku bulursa...
Oh, ağzından yel alsın Hatice'm. Lütfen böyle şeylerle endişelenme. Yorma o kalbini. Benim canım İpeğim. Allah'ın izniyle doğacak civanparem. Benim torunum.
Bu sahabeyi kaybetmemek için canımı vermeye razıyım validem.
Sultanım, demeyin öyle. Ağzınız bile alışmasın bu laflara. Hepimiz sizin sıhhatle evladınıza kavuşmanız için yanınızda olacağız.
Validem, sultanım, hayırlı uğurlu.
Duydun mu yoksa?
Evet duydum. Çok sevindim sultanım. Tebrik ederim. Validem, Hatice Sultanımı buradan hiçbir yere göndermeyelim. Bizzat ben alakadar olacağım.
İyi.
Güla,
Emredin sultanım.
Şeker Ağa'ya söyle tepsimi terasıma getirsinler. Şehzadelerimle birlikte yiyeceğiz.
Emredersiniz sultanım, bizzat alakadar olacağım. Yavaş, yavaş. Şöyle bırak. Sultanım, size ıspanak yatağında kuzu kapama ve bademli pilav hazır ettirdim.
Sağ ol. Neredesin Esma? Bıraktın çocukları.
Geldim sultanım.
Sultanım, size bir cariye daha mı bulsak? Esma Hatun yetişemiyor tek başına.
Hı. Evet, yetişemiyor. Ama kime güvenip emanet edeyim şehzadelerimi?
Sultanım, bana güvenebilirsiniz. Şu andan itibaren olaya el atıyorum. Size en iyi, en çalışkan cariyeleri bulup hizmetinize sunacağım.
Hı. İşte o zaman dile benden ne dilersen Güla.
Sizin güler yüzünüzden başka ne isterim Yüce Rabbimden?
Tamam. Gel.
Allah'tan tek dileğim İbrahim'in sağ salim geri dönmesi.
Nefesi kesilsin. Dönüşü olmasın.
Ne dedin? Duymadım.
Kendinizi üzmeyin dedim sultanım. İbrahim Paşa kuvvetlidir maşallah. Kolay kolay yere düşmez, gelir.
Allah'ın izniyle. Hünkârımla sağ salim gelirler elbet.
Amin.
Lakin benim asıl korkum bu değil. O gece çıkmıyor bir türlü aklımdan. Bir daha katlanamam buna. Keşke o günler gelse. Bebeğimi kucağıma alsam. İbrahim yanımda olsa.
Benim güzel sultanlarım, bir arzunuz var mı diye sormaya geldim. Ayrıca kendi ellerimle gül şurubu yaptım. Teskin eder, huzur verir.
İyi olur, ihtiyacımız var. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun sultanım.
Sultanım, müneccimlere baktırsak, sorsak mı acaba?
Bilmem.
Ferahlarız biraz. Benim de hünkârımı düşünmekten uykularım kaçıyor.
Peki. Olabilir.
Güla bir hatun vardı. Neydi adı? Sümbül Ağa'yı sor, o bilir.
O ne ki sultanım? Asıl müneccim Yakup Efendi vardı. Her dediği çıkardı.
Yakup mu? O kim? İyi mi?
Saray müneccimiydi. Lakin sonra İbrahim Paşa gönderdi saraydan.
İbrahim Paşa mı? Neden?
İnsanın tüylerini ürpertiyordu. Hissiyatı, güçleri fazla yüksekti adamın.
Büyücü derlerdi. Edirne'de bile bilinirdi. Bir çizdiği iflah olmazmış.
Mahidevran'a bir daha çocuğun olmayacak deyince o da çok kızmış. İbrahim Paşa'ya şikayet etmiş. İbrahim de gönderdi saraydan.
Çağıralım, gelsin.
Olmaz. Saraydan gönderildi o. Hem validem müsaade etmez.
Geldiğini nasıl bilecek? Gelir gider hemen. Sultanım ne olur. Çok merak ettim o adam. Hem güzel şeyler söyleyecek. Rahatlayacağız.
Tamam. Gelsin. Yalnız burası olmaz. Gülah, kayıkla mermer köşke getireceksin onu.
Karabatak derler ona. Kim bilir hangi dipsiz mekandadır şimdi.
Madem lafını ettin, bulacaksın. Gülah.
Yerin yedi kat dibinde olsa çıkartıp getireceğim sultanım.
Ağzını sıkı tut.
Sultanım, Yakup Efendi'yi buldum.
Hatice'm, sen iyi olmazsan karnındaki bebek de iyi olmaz. Sen bir şey söyle Mahidevran, haksız mıyım?
Yerden göğe kadar haklısınız validem. Benim bebeğimi hangi kederle düşürdüğümü en yakın siz biliyorsunuz. İyi şeyler getirin aklınıza.
Validem,
Gel Hürrem. Bir şey mi var?
şehzadelerimi has bahçeye çıkartacağım müsaadenizle. Belki Hatice Sultanım da eşlik eder bana.
İyi olur. Çıkın. Hatice'm sen de biraz dolaş, rahatla.
Yakup Efendi, aman diyeyim. Buraya geldiğini, kimlerle görüştüğünü zinhar hiç kimse bilmeyecek. İşin bitince kayıkçı seni Haliç'e bırakacak.
Hürrem, ne oldu?
Gül Ağa geldi az önce. Müneccim Yakup Efendi'yi bulup getirmiş. Mermer Köşk'te bizi bekliyorlar.
Ya fena şeyler söylerse?
Gelmeyecek misiniz?
Paravanın arkasında. Sizinle yüz yüze gelemez sultanım. Sorun söylesin ne varsa. Arzu ederseniz bana söyleyin. Ben sorup cevabını getireyim.
Lüzum yok Gül Ağa. Biz sonra alırız cevaplarımızı. Sen kapıda bekler bizi. Etrafı kolla ki gören olmasın.
Yakup Efendi.
Buyurun sultanım. Dinliyorum.
Gebeyim. Tedirginim. Uyku haram oldu.
Bir oğlan gördüm. Çok ağlıyor. Annesinin kucağında susup oturuyor. Altın saçları var. Öyle geliyor ki hanesini aydınlatacak.
Demiştim size. Maşallah.
Yakup Efendi, yolunu gözlediğim biri daha var.
Dönecek. Yolu zor, çamurlu ama dönecek. Yüküyle dönecek. Lakin biri var. Gölge gibi. Hep bakıyor. Bekliyor.
Kim?
Güla, ne yapıyorsun burada?
Aman Nigar kalfam ödümü patlattınız. Evvela bir selam verseydiniz de ruhum şenlenseydi.
Eğlenme benimle ha. Hayırdır? Bir şey mi var? Neden buradasın sen?
Hatice Sultanımla Hürrem Sultanım dolaşıyor. Ben de onları bekliyorum. Bir ihtiyaç hasıl olursa diye.
Sultanlarınızla aranızdan da su sızmıyor maşallah.
Öyle öyle. Çok şükür.
Şükür şükür.
Sultanım, altın saçlı bir oğlan doğuruyorsun.
Öyle de o son fasılda söylediği neydi? Bir gölge. Yüzü yok.
Hayra yorun, hayırlı gelsin. Fenalı def etsin diye. Bu Yakup Efendi'yi bulmuşken ben bir şey sorsam?
Tabii tabii. Sen sor. Ben biraz yürüyeceğim.
Büyük sıkıntı yapmışsınız. Kara bulutlar kaplamış yüreğinizi. Nefesiniz kesilmiş. Biri ince boynunuzdan tutmuş sıkıyor.
Nasıl dağlar bu bulutlar? Güneş yeniden nasıl doğar?
Ancak bir ölüm, kan temizler bu kara bulutları. Hünkârın güneşi ancak o zaman doğar üzerimize.
İbrahim duyunca ne çok sevinecek.
Bence haber göndermeliydiniz sultanım.
Ben hünkârıma mektup yazdım.
Gebeliğimden söz etmedin inşallah.
Gizli miydi bilmiyordum. Ben sadece hünkârım sevinsin diye.
Keşke bana danışma zahmetinde bulunsaydın Hürrem. Benim hususi hayatım hususi kalmalıdır.
Sultanlarım için kendi ellerimle aşure yaptım. Afiyet olsun.
Nerede kaldı bu şaşkın Adem?
Ne bileyim ben. Çağırdılar işte, gelir. Heh.
Maşallah. Aç, aç. Maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah. Hepsi birbirinden güzel maşallah. Lakin güzellik insanın ruhunda olmalı. Öyle değil mi Nigar Kalfa?
Öyle öyle.
Ya saburu ya Rahim. Başlarım senin ruhundan. Seç hadi.
Önce sultanlarıma haber vereceğim. Belki kendileri görmek isterler. Hiç kimse buradan kıpırdamasın, tekrar geleceğim. Hiç kimse kıpırdamasın.
Sultanım, aşure çok güzel. Biraz daha yeseniz, malum gebesiniz, içinde size faydalı her şey var.
Bu kadar kafi.
Sultanlarım tekrar rahatsız ediyorum ama yeni cariyeler geldi. İlk siz görün istedim. Bilhassa Hatice Sultanım sizin için söylüyorum.
Lüzum yok. Çekilebilirsin. Aslında sarayınızda hizmetliler dışında pek kimse kalmadı. Nedimeniz de yok.
Doğru. Hatta birkaç cariye de alın, sarayınız şenlensin. İbrahim Paşa'mızın da hoşuna gider. Hareminde gözü gönlü açılır.
Sen ne cüretle benimle böyle bir mevzunun sohbetini yaparsın?
Sultanım.
Kesin o mevzuyu! Hürrem sen kimsin? Hiç düşündün mü? Kimsin de beni kendinle bir tutuyorsun? Ben sultan olarak doğdum. Sultan olarak öleceğim. Doğuştan haklarım var benim. Hiçbir hatuna nasip olmayan. Şehzadeler doğurmuş olmanız sizin mevkinizde bir değişiklik yapmaz. Hünkârın kulları, kölesi olarak kalırsınız. İbrahim değil harem kurmak, başka bir kadının gözlerine bile bakamaz. Eğer bir başkasıyla olursa onu boşarım. Ne paşalığı kalır, ne sadrazamlığı. Mahvederim. Neden biliyor musun? Çünkü ben Hanedan-ı Ali Osman'dan Hatice Sultan'ım.